Şansa bağlı iki bağımsız olayın aynı anda birlikte olma olasılığı bunların ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşittir. Örneğin aynı anda havaya atılan iki metal paranın birinin yazı, diğerinin tura gelme olasılığı nedir denmiş olsa, aynı sonuca iki farklı şekilde ulaşılıyorsa ne yaparız? Ayrı ayrı olasılıklarını, mesela yazı gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2'dir. Diğerinin yazı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. İkisinin aynı anda yazı gelme olasılığı bu paraların ayrı ayrı yazı gelme olasılıklarının çarpımına, yani 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2, 1 bölü 4 olur. Aynı sonuca iki farklı durumda ulaşılıyorsa bu durumları ayrı ayrı olma olasılıklarının toplamı sonucu bulmamızı sağlar. Örneğin bir para iki kez havaya atıldı. Birinci durumda yazı tura, ikinci durumda tura yazı gelme olasılığı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 o da nedir? Sonuçta 1 bölü 2 olur. Bir detay, ard arda gelen şansa bağlı bağımsız olayların birlikte değerlendirilmesi binom açılımından yararlanır. Bir alelin olabilecek 4 çocuğundan 3'ünün ailede 3 çocuğu kız, bir çocuğun erkek olma olasılığı sorulsa çözümü erkek olma olasılığı 1 bölü 2, kız olma olasılığı da 1 bölü 2 ya. Toplamda 4 çocuk olacak. Olacağı için E artı K'nın 4. kuvveti E4 artı 4 tane E3K, sonra A artı 6 E2 E'nin karesi, işte K'nin karesi falan bu şekilde. Birinin erkek olma olasılığı K3, üçünün kız olma olasılığı K3, yani K üzeri 3 demek üçünün kız olma olasılığı. 4A K3 demek bir erkek 3 kız, yani 4 çocuktan birinin erkek 3 kız olma olasılığı. 4 çocuktan mesela erkek olma olasılığı 1 bölü 2 ya. 3 tane kız olması 1 bölü 2'nin 3 katı. Bunları böyle çarpınca 4 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 8 ne olur? 4 bölü 16 1 bölü 4 olarak bulunur. Yani ard arda şansa bağlı olayların değerlendirmesi binom açılımı bu şekilde yapılıyor. Erkek olma olasılığı E üzeri 4 yazılıyor ya. Daha sonra o 4 artı toplama işlemi 4 başa geliyor. 4'ten bir küçüğüne E'ler bak küçülüyor gitgide. E3 yazılıyor. E3'ün yanına diğer çocuk ne olacak? Kız olacak. Kız yazılıyor. Sonra artı 4, 6 oluyor. 6, 4, 6 çocuktan E2, E2, K2. Çünkü mayoz bölünmede bir dölde 4 tane bir anda 4 biri olabilir. Bunun ikisi kız, ikisi erkek. Bak E'leri azalttık. Artı sonra 4 yazılıyor. E'ler ne kaldı? 1 kaldı. Bakın ilk baştaki E, E4, E3, E2, E1'e kadar düşmüş olduk. K'leri ilk başta yapmıyoruz. 0. Daha sonra K'yi bir kere yazdık. Sonra 2, sonra 3 kere, sonra 4 kere yazmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5 kere 5 ayrı toplama işlemi Yapmış olduk. E4 ile başladık. K4 ile bitirmiş olduk. Yani matematiği unutanlar için şöyle bir açıklayarak, çünkü hep biyoloji göre göre mesela matematiği de binomiyal açılım bu şekilde oluyor. E4. Sonra 4'ü başa yazıyoruz. Çünkü mayoz bölümünde 4 tane hücre oluşur. Her bir oluşmada ne kaldı? E3 şey 1. Yani 4 kişiden biri 3 tane erkekse biri kız olacak. Daha sonra 6'da artık bunun açıklamasını yapamıyorum. Binomiyal açıklama çünkü.